Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Murat Kurum'un seçim çalışmaları hız kesmeden sürüyor. Sürekli sahada olan ve vatandaşlarla bir araya gelen Kurum'un son durağı Beyoğlu Gençlik Merkezi oldu. Kurum burada gençlerle bir araya geldi. Tek tek gençlerle el sıkışan Murat Kurum, gençlerin gündeme dair sorularını yanıtlayıp sohbet etti. Etkinliğe katılan bir genç kızın daveti üzerine Kurum, form doldurup Yeşilay'a üye oldu. Murat Kurum, gençlerin çaldığı enstrüman eşliğinde Yemen ve Çanakkale türküsüne eşlik etti. Ardından şehitleri yad eden Kurum, gençlerle beraber Fatiha Suresini okudu. İstiklal Caddesi'ndeki Narmanlı Han'ı da ziyaret eden Kurum, han içerisinde bulunan kafelerde vatandaşlarla hatıra fotoğrafı çektirdi. Kurum, mevcut İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin mecliste alınan karara rağmen ulaşım konusunda uygulamadığı %40 indirim konusuyla ilgili soruya, "Gençlerimiz bu şehrin bir parçası. Biz verilen sözleri tutmak zorundayız. Bizde verilen söz namustur. O yüzden biz ağzımızdan ne çıkıyorsa o sözü tutmak için gayret göstereceğiz ve toplu ulaşımda alınan %40'lık indirim kararını 1 Nisan'da uygulayacağız sözleriyle yanıt verdi.
Gençliğimiz gerçekten bizim hem bugünümüz hem de geleceğimiz. Sizler eminiz ki bizlerden çok daha iyisini, çok daha güzelini yapacak kardeşlerimizsiniz. İstiyoruz ki İstanbul'daki her bir gencimiz geleceğe güvenle baksın, umutla baksın. Hem okul esnasında hem de okul sonrasında hayata yeni atılacağı süreçte orada gerek iş imkanlarıyla ilgili, gerek eğitimiyle alakalı her türlü desteği biz Büyükşehir Belediyesi olarak verelim istiyoruz. İstanbul'umuzun 39 ilçesinde bu ofisleri, eğitim atölyelerini açıyor olacağız. Burada gençlerimiz eğitim görecekler. Besme kursları gibi. Gençlerimiz 39 ilçede bir kere hem spor yapabilecekler, hem ders çalışabilecekler, hem de kendilerine ait özel zaman geçirebilecekleri kütüphanelerimiz ve orada çalışma ofislerimiz olacak. Burada gençlerimiz kendi işlerini kurmak istiyorsa eğer onlara hem maddi hem de manevi destekler sunacağız. Bugün mevcut yönetimin Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı gibi mecliste alınan %40 indirim kararı var mesela. %40 indirim kararı alınmasına rağmen maalesef mevcut İBB yönetimi verdiği sözü tutmuyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani sonuçta gençlerimiz burada bu şehrin bir parçası, bütünün bir parçası. Biz de verilen sözleri bir kere tutmak durumundayız. Bize söz namustur. O yüzden biz ağzımızdan ne çıkıyorsa o sözü tutmak için bir gayret göstereceğiz. Ve bu manada da Öncelikle alınan bu %40'lık indirim kararını 1 Nisan itibariyle daha da fazla müjdelerimizle birlikte uygulayacağız. Bu müjdelerimizi az önce de ifade ettim, açıklayacağız.